Merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Games'in 3. bölümündeyiz. Diğer bölümde YouTube'da paylaştım. Açıklamayı da yazdım zaten. Kuzenim bizdeydi. Bir tane aksaklık oldu. O yüzden arkadaşlar yapamadım yani. Video kesildi. Orijinalini de silmiş herhalde, bulamadım. En az bir dün akşam çektim videoyu. Bugün saat şimdi 6. ayda çektim videoyu. 10. ayın 6'sında çektim. Bugün ayın 7'si. Saat 12 akşam çekmiştim. Ben ta bulamadım. Bir türlü videoyu bulamadım arkadaşlar. En az aradım bayağı bir hatta. Şimdi evin çatısını kapatacağız. Ve de ya madene gideceğiz ya da bilmiyorum ya da ne yapacağımızı. Keşfe çıkarız herhalde ya da. Ben buradan her ihtimale karşı almayayım, zaten vardı. Kapandı. Üstü kapatalım da. İnşallah yeter. Chest'imiz de yok. İki tane de chest yaparız. Eğer yeterse, artarsa da ilerleyen zamanlarda üst katı da yaparız. Arkadaşlar, Facebook'ta sitemiz açılmıştır. Videonun altında bulabilirsiniz. Hop hop hop. Ve yetmeyecek arkadaşlar. Ben gideyim biraz daha toplayayım. Evet arkadaşlar, şimdi de toplamaya gidiyoruz. Ya o video çok kötü oldu ya arkadaşlar. Gerçekten de kusura bakmayın. Şunları da alalım. En az bir steak toplayalım ya da baltamız azmış, toplayamayız. Ne kadar toplarsak o kadar kâr o zaman. Arkadaşlar maden yaparsam nasıl? Bu arada Ahmetcan Yılmazoğlu'na selamlar. Videomu izlemeye başladı. Benim sınıf arkadaşım. Birazdan da bu videoyu attığımda inşallah görürse selamımı duyar. Ahmet'in sevdiği kıza da selamlar arkadaşlar. Benim sevdiğim kıza da selamlar.
Bu ses neydi acaba? Bu arada Atakan Baysal'ın sevdiği kızlara selamlar. Atakan Baysal da gerçi kimi seviyor belli değil. Bir gün onu sever, bir gün bunu sever. İstiyorsanız Face'ten beni ekleyebilirsiniz. Face'im İlksen Bağlama 2. Skype'im var ama onu vermiyorum arkadaşlar. Bari şu ağacı bitirelim. Gerçekten de çok kötü oldu arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Bildiğiniz tövbe tövbe. Ve evim neredeydi? Okullar açılıyor arkadaşlar. Videolar yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Yani günde belki bir tane gelecek ya da hiç gelmeyecek. Renderlamaya zaman kalabilir, kalmayabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, yani çok uzun ya. Keşke okullar bitse. Arkadaşlar gerçekten de Zekeriya'nın aklına uydum bu kanal açma fikrinde. Uymayabilirdim ama nedense uydum. Bu da benim aklım işte. Bir de Enes oyunda da video çekiyordu. Onunla biraz video çektim. Video çekmenin güzel olduğunu anlayınca hiç beklemeden açtım. Normalde yazın açacaktık kanalı. 33 tane kömür çıktı arkadaşlar. 10 tane var, 12 tane yapak. Üf.
Arkadaşlar maden mi yapayım? Keşfe çıkalım. Maden daha lazım değil. Aynen yemek arayışına çıkalım arkadaşlar. Aba ve de ben düzeltmeyi unuttum. Bu videodan sonra büyük ihtimal videoyu atarım. Ondan sonra düzenlerim. Time set 1. Bir dakika. Video devam ediyor arkadaşlar. Evet, 7 dakika olmuş. 6 alalım. Ve keşfe çıkıp yemek arayalım arkadaşlar biraz. Zaten spawn point çektik. Hiç olmadı kill çekeriz direkt. Şu karların arkasına gitmek istiyorum. Köy bulursam oraya da gidebilirim. Arkadaşlar Undertale'de oynamayı düşünüyoruz ama Enes gelirse tabii ki. Gelmezse de yaza kalacak Undertale arkadaşlar. Bir de ben bu bilgisayarımda sadece Minecraft çekebiliyorum. Başka bir şey çekemem. Yani ısınıyor. Soğutucu almam lazım çekmek için. Onu da yakında alacağım. Ama doğal şelale bulduk arkadaşlar. Şurada da mağara var. Yemek görüyorum biraz. Ve de burası acayip ne güzel, çok düz. Arkadaşlar Hunger Games oynarsam vejetaryen challenge yapabilirim. Yani bu da bilgilerinizde olsun. Hops, hops, ağaçlara hiç girmek istemiyorum. Arkadaşlar köy bulursak çok güzel olur.
10 level olmuşum arkadaşlar bu arada. Mağaraya mı girelim diye düşünüyorum da yanımda hiç şey yok. Gireceğiz arkadaşlar mağaraya. Ya da mağara bize girecek. Arkadaşlar okey şey yapmıyor.
Arkadaşlar inşallah demir bulabilirim. 3 tane bulsam yine yeter. Çünkü bir sürü redstone falan var. Onları hiç kaçırmak istemiyorum. Ve diamond da bulduk. Daha hiç demir yok ya. İnşallah bitmiştir. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, F3 resim aldık arkadaşlar. King. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Yatağımı inşallah bulabilirim arkadaşlar. Gerçekten de çok kötü. Arkadaşlar gerçekten de şu an çok kötü oldum. Seriyi sonlandırabilirim. Ama spawn point çekmiştim, emindim. Ve mantar.